Arkadaşlar açılar çalışmaya devam edelim. Burada D iki ile D bir birbirine paralel verilsin. Bu açı elli beş, bu açı altmış beş. Alfa nedir? Soru bu. Soruyu anladınız sanırım. Şimdi bu tip soruları nasıl yapıyorduk? Bir daha hatırlayın bakın. Bir, paralelleri uzatırım. Tamam. İki, paralel koldan birini kesen doğru, öbürünü de keser. Keseni uzatırım. Tamam. Şimdi mevcut açıyı tutar, öbür paralele taşırım. Anlaştık mı? O zaman burası on olur değil mi? Çünkü on, elli beş daha altmış beş yapar. Doğru mu? Bak on, elli beş daha altmış beş yapar. O zaman bura on ise buraya da yüz yetmiş derece kalır. Evet. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi biraz da çemberde açıları hani şey yapalım. Çemberde açılara birazcık yoğunluk verelim. Tamam mı? Şöyle ki bakınız arkadaşlar. Böyle bir çember verilsin. Tamam mı? Şimdi böyle bir çemberde neler söyleyebiliriz? Burası doksan derece ise gördüğü yay doksandır. Burada doksandır. O zaman biz buradan ters açıyı kodlayabiliyoruz. Bak burayla bura birbirine eşit olmak zorunda. Doğru mu? O halde arkadaşlar çemberde mesela şöyle versem, bak şimdi şöyle yapsam, burası beta ise gördüğü yay betadır. Burada betadır. Gördüğü yay da betadır. Zaten şöyle düşün. doksan, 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 dört tane doksan, üç yüz altmış yapar. Gördüğü yay da hani doksandır her birinin. Tamam. O halde şöyle bir çember verildiğinde arkadaşlar bakınız. Şöyle yapalım. Ee, şu en son doğruyu bir sil. Buradan bir paralel çektiğimde bak şimdi. Başlangıçta buraya doksan vermiştim ya. O zaman şu T açısı kaç derece olur? Bura O iken bu yöndeş açıdan veya tutuyorum atıyorum da tutuyorum atıyorum burası doksan derece olmak zorunda. Bunu anladınız mı? O zaman bu buradan şu sonuç çıkıyor. Bir çemberde merkezden teğete inilen çizgi diktir her zaman. Böyle bir formül veriyorlar. Ben onu formül gibi değil de anlamlandırmaya çalıştım yani. Tamam. Şimdi dolayısıyla bakın şunları da öğrenelim biz bu aşamada. Mesela şöyle bir doğru verilsin. Bak şimdi. Şöyle bir doğru verilsin. Ben şimdi tutsam şöyle bir doğru daha çizsem.
Bura pek güzel olmadı ama idare edelim. Şimdi bak şimdi. Bu çemberde o, yok o değil. Çemberde her zaman için burada yapmayalım. Yani şurada yapayım. Ayrıca göstereyim ben. Şimdi bir çember verilsin. Şu teğet doğrusuydu. O önemli değil bir açıdan. Onu sil. Şöyle bir doğru parçaları düşünün. Bakın. Heh. Bir de şunu çizebilsek tamam olacak. Onu çeviririz şimdi. Heh. Şimdi bakın dikkat edin. Burası O, burası A, burası B olsun, burası C olsun. Öncelikle şunu sorayım. Burayla bura bir ikizkenar üçgen midir? Evet. Şimdi o zaman burası alfa ise burası da alfa mıdır? Kafanız yatıyor mu bunlar? Peki bura alfa, bura alfa ise burası iki alfa mıdır? Üçgenin iki tane iç açısının toplamı bir dış açıdır. Oradan kodlayın. Bura iki alfa ise şu B C yayının ölçüsü iki alfa. Aha. O zaman buradan ben hangi sonuçları çıkarttım? Merkezle gördüğü yay aynıdır. Bak sonuç şu. Bir çemberde yedinci sınıfta görmüştünüz bu konuyu, hatırlıyor musunuz? Bura alfa ise bura alfadır. Bunu anladınız mı? Bir çemberde çevre açı beta ise burası iki betadır. Buraya kadar tamam. Şimdi o zaman bak şimdi. Bak çevre açı alfa ise şu açı alfa ise burası iki alfa, bak görebiliyor musun? Merkez açıyla gördüğü yay eşit. İspatını verdim ben. Hani siz ezberlemiştiniz, ben ispat verdim şu an. Tamam. Bir şey daha vereceğim, sonra soru çözeceğim bak. Burayı aldınız, tamam. Bir şey daha vereyim. Gene bir çember çizelim. Gene böyle bir teğet. Buradan böyle bir indim. Burada doksan derece biliyorsunuz. Bu da böyle paraleldi. Burada doksandı. O zaman şimdi şu yay doksan derece midir? Bu ikizkenar üçgen olduğundan burası kırk beş ise burası kırk beş midir şurası? O zaman mecbur şurada kırk beş midir? O zaman bak teğet şu doğru teğet doğrusu. Teğet bu da kiriş. Kirişin uzatılmış. Hani normalde biz A T'ye kiriş deriz. Tamam, A T kiriş. Bu A T kiriş hani doğrusu verirsin. O zaman buradaki açı kırk beş derece ise gördüğü yay gördüğü yay iki katı, bak iyi düşün. Hani böyle kodla. O zaman ben bunun için formül veriyorum şimdi. Biz hangi hani formül veriyorum derken hangi sonucu elde ettik? Burası alfa ise gördüğü yay iki alfadır. Buna teğet kiriş açı deniyor.
Bak, merkezde gördüğü yay ölçüleri aynı. Tamam. Çevre açının iki katı gördüğü yay. Teğet kiriş açının iki katı gördüğü yay. Çevre açıyla bu aynı şey. Yani. Tamam. Mesela burada bir örnek yapayım. Bugünkü konumuz bitti. Biraz sonra soru çözeceğiz. Tamam mı? Burası mesela yetmiş ise burası yüz kırk olur değil mi? Ama ben size yüz kırkı değil de şu alfayı sormuş olsaydım, hani tam olmadı. Ne yapıyorsun? Üf, çok gitti. Şurası yetmiş ise şu gördüğü yay ne olur? yüz kırk olur. Doğru. O zaman ben şimdi şunu sorsam. Şu açı nedir desem. Alfa ne?
yetmiş.
Aferin size. Alfa yetmiş. Bravo. Tamam. O zaman alıştırmalara başlayalım şimdi. Hı?
Dersin sonunda ne anladım?
Şimdi bu, burada sorular paylaşalım birlikte, tamam mı? Şöyle ki bakınız. <clears throat> Arkadaşlar, burada bu açı yetmiş ise gördüğü yay kaç derecedir? Yani gördüğü yayı da göstereyim. Şu yay kaç derecedir? Parmak. Evet. yüz kırk. Aferin. yüz kırk. Tamam. Şimdi başka bir soru. Bak şimdi. Takıldığınız yeri sıcağı sıcağına sorun. Tamam mı? Peki. Burası seksen ise şu açı kaç derecedir? A, B, C, D. Nasıl yaparız? Parmak. bir, iki. Yasin. seksenin gördüğü yay yüz altmış. Alfanın gördüğü yay iki alfadır. Bunların toplamı üç yüz altmıştır. iki alfa eşittir iki yüz. Alfa eşittir yüz. Bu kadar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Tamam. Başka bir soru çözelim. Burası merkez olsun. Tamam. A, B, C. Şu açı seksen derece ise bu merkez açı kaç derecedir? Soru bu. Parmak. Sen söyle hanımefendi.
Hocam seksen karşısındaki yer yüz altmış derecedir. Alfanın karşısındaki merkez açı Alfa eşittir. Alfa.
Aferin kızıma. Alfa bu durumda iki yüz derecedir. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Bravo. Tebrik ederim. Tamam. Başka bir alıştırma çözeceğiz. Bak şimdi. Şöyle bir çember çizelim. Burası bak şimdi seksen dörtmüş. Tamam. Şu alfayı soruyor bana. Şu alfayı soruyor bana. Evet. bir, iki, üç. Mete söylesin. Aferin. Bu tip soruları şöyle yaptırın. seksen dördün karşısı seksen dört. Bitti o. Bak. Şşş. Merkez açıya baktım. Gördüğü yay ne? seksen dört. Tamam, bitti. Merkez açıdan baktım, bitti. Şimdi çevre açıya bakıyorum. Alfanın gördüğü yer ne? iki alfa. Alfa eşittir kırk iki. Böyle yapın bak. Gerçek. Böyle yapmazsanız hata oluyor. Hani direkt cevabı söylemeye kalkarsanız bugün bunu şu an yapıyorsun ama ileride sorun yaşıyorsun.
Ben öyle yapmıştım birkaç yaptım.
Aferin. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir öğretmen e, ilk defa o zaman laptopu o zaman icat etmiş hani. Hani bayağı da ilerletmiş, geliştirmiş yani laptopu bin dokuz yüz altmışlarda. Hani bak düşün. Laptop dünyada daha yeni yeni yaygınlaşıyor ama altmışlarda yani bir şeyler yapmış yani, haberin olsun. Şimdi burada bu soruya bakalım yavru Celen'e. Şimdi böyle bir çizgi düşün. Böyle bir çizgi düşün. Tamam. Burası yüz derece. Burası seksen derece olsun. Bu alfa kaç derecedir? Bak şimdi. Buralar A, buralar B, buralar C, buralar D olsun. Mavi çizgiyi aldım.
D'den C'yi mavi almayalım pardon. Siyah alalım. D'den C'yi birleştirdim. Tamam. Şimdi dikkat et. Bak. Bu yay yüz ise gördüğü açı kaç derecedir? Şurası elli derecedir.
Evet.
Burası seksen ise burası kırk. kırk, elli daha doksan, alfada doksan, soru bitti. Hocam iyi de geniş açı duruyor. Şekil seni aldatmasın. Tamam. Şekle aldanma. Bak. Başka bir soru. Pardon. Şunu da çizecektik. Mavi de çiz. Tamam, başka bir soru çözüyorum. Bak. Burası yetmiş. Burası yüz on. Alfa nedir? Soru bu. Recep.
Hocam,
Şuralarda tabii A, B, C, D. Hani onu da belirtelim.
hocam D'den C'ye bir çizgi çekelim.
Evet. D'den C'ye çizdim.
Hocam D'nin açısı elli beş olur.
Şurası yetmiş ise şurası otuz beş olur. Doğru. Şurası yüz on ise şurası elli beş olur. Doğru. O zaman elli beş otuz beş daha ne yapıyor? doksan. Alfa eşittir doksan. Bu doksanlar tesadüfen geliyor ha. Onu da belirteyim yani. Başka bir soru hadi. Burası yüz otuz. Burası yüz. Şu alfa kaç derecedir? Soru bu. A, B, C, D'dir. Evet.
elli olabilir.
Attın kafadan. elli olabilir mi? Zaten soruyorsun olabilir mi? Yani <laughs> birincisi o güvensizlik var. İkincisi arkadaşlar matematikte ve geometride hani mesnetsiz bir cevap yoktur.
Hocam hani bize deniliyor ya iç açıdan iç açıdan veya
Yani bir işlemler dizisi olmalı. Böyle bakıp cevap elli denmez yani. Evet.
Hocam D'den C'ye bir çizgi çekelim.
D'den C'ye çizerim diyorsun. Çiz. Çizdin.
Hocam C'nin açısı elli olur.
Şurası elli olur. Doğru. elli olur. Doğru.
D'nin de altmış beş olur.
Şurası altmış beş olur. Doğru.
İkisi de nokta altı olur.
Alfa eşittir.
yüz on beş.
Neden yüz on beş? Çünkü iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit.
İki iç açısı bir
Hatırlıyor musunuz? Tamam. Şimdi bu soruyu bakalım. B E yayı elli, C D yayı yüz kırk, alfa açısı kaç derecedir? Şimdi bakın, dikkat edin. Söyle.
Hocam bu ortadaki açıya D'ye D'ye açısı koyacağız.
Yerden nereye gittim?
Bak şimdi ben sizi yönlendireyim. Şimdi iyi dikkat et. Buradaki diğer yaptığımız sorulardan bir çalışma göstereceğim size. Bak iyi düşünün. Şimdi B D kirişini görüyor musun? B D kirişi. A C kirişiyle çapraz eşleştirdim. Çapraz uçları birleştirdim. Mesela burada bu soruda B C kirişi var. E D kirişi var. Değil mi? Bunlardan herhangi birini arkadaşlar çapraz birleştireceksin. Bak iyi bak. Hani şöyle iki tane kiriş verildiğinde şöyle çizmek yok. Yani iki tane kiriş verildiğinde şöyle çizeceksin. Şimdi anladın mı? O zaman bak ben sana söyleyeyim. Şu açı kaç derece bilebilirsin sen bunu. Kaç?
yetmiş.
yetmiş. Şu açı kaç?
elli.
elli.
yetmiş beş.
<laughs> Bak düşün. Bu yay yüz kırk ise bu yay ne? yetmiş. Bu yay B E yayı elli ise D açısı yirmi beş. Şimdi ben bak şimdi alfa artı yirmi beş kaça eşit olmalı? yetmişe eşit olmalı. Nereden biliyorum? Şu üçgenin bak dış açılar anam anam anam. Ne oluyor? Kaydı gitti bu. Bilgisayar uçuyor artık. Bak. Tamam. Bak şimdi. Şimdi bu üçgenin dış açılar, iç açılar iki iç açısı bir dış açıya eşit ya. Hani düşün. O zaman alfa eşittir yetmiş eksi yirmi beşten otuz beş midir? Hayır, kırk beş.
kırk beş.
Tamam, kırk beş değil mi? Tamam. Bu aşamada soracağınız bir yer var mı canlarım? Benzer bir soru daha çözeyim. Bir, iki soru daha çözeyim, bitireyim dersi. Bak. Hadi yoruldunuz. Ben de yoruldum. yedinci saat. Bir de nöbetçiydim bugün.
Hocam yorulmak değil hocam.
Ne oldu kızım? Acıktın mı? Eve gidince yumurta kır ye.
Ne yumurtası hocam? Bunlar yeşil lan.
Yumurta yok mu evinizde kız?
Hı, var tabii.
Ha? Yumurta yok mu evinizde?
Evet.
Allah Allah. Bak. Şimdi burada arkadaşlar ben B C kiriş, burada bir nokta var. Kirişlerden bak bunu çapraz birleştiriyorum. O zaman burası kırk. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Bak şimdi. Bu seksenden dolayı bura kırk.
Evet.
Şura kırk kırk daha seksen. seksenin karşısı yüz altmış.
Altmış.
Evet, soru bitti.
Direkt şöyle yapmak kırk karşı seksen, seksen karşı.